Herkese merhabalar. Bugünkü hatırlatma konumuz vibrasyon. Motosiklet kontrol sistemi ile ilgili olarak vibrasyonun bizde yarattığı sonuçları zaman zaman kontrol etmemiz gerekiyor. Anlatmak istediğimiz nedir? Sonuç olarak vibrasyonlu, yani titreşimli bir araç kullanıyoruz. Motosiklet 2 silindirli, 3 silindirli, 4 silindirli bütün motorlarımız titreşimli. Bu titreşimin sonucu olarak da çeşitli aksamlar, motorumuzun üzerine özellikle sonradan eklediğimiz aksesuarlar, sis farı gibi, koruma demiri gibi aksesuarlar, bunların bağlantı yerleri, vidalama noktaları. Buralarda bu titreşim sonucu, zorunlu olan titreşim sonucu gevşemeler meydana gelebiliyor. Ve bunlar bazen kritik noktalarda olabiliyor. O yüzden yaz boyunca kullandığımız, kışa hazırlık yaptığımız, bir bakım dönemini atlattığımız bugünlerde bu vidaların da bu bağlantı noktalarında kontrolünü hatırlamamızda fayda var. Özellikle örnek verecek olursak, örneğin orta sehpamızın bağlantı noktası. Burası gevşemiş olabilir. Vida yerinde gevşemiş, çıkmış, düşmüş olabilir. Bu kontrollerimizi bu dönemlerde özellikle aksatmazsak çok işimize yarayacaktır. Örneğin burada kullandığımız sis farları, işte çeşitli tutucular, bunlar bu titreşim gereği gevşeyebilir, düşebilir. Bunlar sürüş sırasında başımıza geldiğinde çok ciddi risk taşırlar. Tüm vidalarımızı, tüm bağlantı noktalarımızı kontrol etmeyi unutmayalım. Herkese güvenli ve iyi sürüşler dileriz.